Evet değerli izleyiciler, programımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Konuklarımız eski kickboks dünya şampiyonu ve vücut geliştirme milli takım antrenörü Mustafa Akaltun ve e, kickboks Avrupa ve Dünya Kupası şampiyonu Fatma Nursev Akaltun. Fatma, hedeflerinden bahsediyordun. E, bu defa çünkü hem öğrencilerin ile birlikte gidiyorsun. Öğrencilerin yarışacak. Sen onlara antrenörlük yapacaksın. Onların müsabakaları bitince de sen müsabakalara gireceksin. Bu nasıl bir duygu? Önce o duyguyu alalım. Ee, buradaki hem antrenör bazında hem de sporcu bazındaki hedeflerin nedir? Onları biraz konuşalım istersen.
Ee, evet, e, çok heyecanlı dediğim gibi. E, çünkü öğrencilerim benim küçük versiyonlarım. Çünkü onlara öğrettiğim her şeyi aslında geçmişte kendim idrak ettiğim şeyler. E, kendimde eksik gördüğüm şeyleri onlar e, onlarda tamamlıyorum bir nevi. Onlar da e, daha iyi hale getirmeye çalışıyorum. Çok heyecanlıyım.
Evet.
E, son olarak eklem...
Şu değil değil. O e, öğrencilerindeki hedef ne? Yani e, var mı madalya beklediğin öğrencilerin? Senin hedefin ne?
Evet, e, benim hedefim az önce dediğim gibi e, şu an bayrak bende, ailenin bayrağı bir nevi. E, antrenör olarak e, en iyisi, elimden gelen en iyisini yapmaya çalışıyorum. Çünkü elimde çok büyük bir sorumluluk var diğer antrenörlere oranla. Çünkü benim ailemden gelen kişiler e, Urfa'ya e, çok büyük yenilikler getiren kişiler spor anlamında, hem vücut geliştirme olsun hem kickbox olsun. Az önce dediğim gibi hem Sayın Murat Akaltun babam ve Mustafa Akaltun amcamdan e, gelen e, bir e, şey sorumluluk var. E, onların e, bayrağını en iyi şekilde temsil etmeye çalışıyorum. En iyisi olmaya çalışıyorum şu an.
Evet. Şimdi Mustafa Hoca, bizim özellikle tabii vücut geliştirme bağlamında bu vücut geliştirme sporunu yaparken en çok dikkat etmemiz gereken hususlar nelerdir? Biraz onlardan bahsedebilir miyiz?
Yani şimdi vücut geliştirme aslında yaşamın ta kendisidir.
Evet.
Şimdi dünya kurulduğundan bu yana erkekler hep çok güçlü görünmeyi istemiştir. Kadınlar da hep güzel görünmeyi istemiştir. Tabi bu da fizikten geçiyor. Mesela e, bir erkek spor salonuna geldiği zaman ilk etapta hedefi çalıştığı antrenörün üstüne veya onun hedeflediği antrenör olarak görür. Şimdi e, bilinçli bir antrenörün yanına gittiği zaman öncelikle sporu düzenli yapmamız lazım.
Düzenli ve bilinçli ve sürekli yapmamız lazım. Örneğin kasları antrenmanda yıkıma uğrattınız, belli bir süre sonra iyi bir gelişim sağladınız. Bıraktığınız zaman kaslar tekrar başladığı noktaya tekrar dönüyor. Yani o açıdan e, sporu geçici olarak değil de bir yaşam biçimi olarak görmek lazım. O yüzden e, erkek olsun bayan olsun düzenli olarak ve devamlı spor yaptığı zaman hem fizikleri güzelleşir hem sağlıkları son derece iyi olur ve son derece de kendilerine saygı duyarlar.
Evet. Şimdi tabii e, sporda e, devamlılık elzemdir. Yani sporda zaten e, sporu bir yaşam biçimi haline getirmediğiniz zaman e, işte ben gidiyorum bir hafta çalışayım, bir ay çalışayım, iki ay çalışayım.
Evet.
E, dolayısıyla ondan sonra bırakayım, tekrar eski haline geliyorsunuz. Ama bunun yerine e, yani bir süreklilik arz etsin. Zaten e, vücudumuzun nasıl ekmeğe, suya ihtiyacı, gereksinimi varsa aynı şekilde spora da e, ihtiyacı ve gereksinimi var. E, bu bağlamda yani bir spor kültürünü burada bir yaşam biçimi haline getirmemiz elzemdir. Şimdi bu minvalde ne yapmak lazım? Yani e, bu bizim e, tembelliklerimizi veyahut da işte bizim e, gerçekten spor kültürü olarak istenilen yere gelemememizin hezeyanlarını yaşıyoruz. Bu hezeyanlardan nasıl kurtulmamız lazım?
Şimdi vücutta yaklaşık altı yüz elli tane iskelet kası var. elli dört tanesi büyük olan kaslar. Bunlar hareketimizi sağlamak için yaratılmış. Şimdi eğer biz bu kasları hareket ettirmezsek öncelikle kendi vücudumuza ihanet ederiz. Beraberinde işte e, obezite bahsettik program başına. Obezite, hareketsiz bir yaşam son derece sağlıksız ve çirkin görünümlü bir fiziğe sahip olmak demektir. Şimdi spor yapan bir insan, hareketli bir insan hem sağlıklı olur, hem e, fiziği güzelleşir, hem her giydiği şey kendisine son derece güzel yakışır. Bunun için düzenli spor yapmanın yolu sürekli spor yapmaktır. Yani.
Evet. Tabii yani sürekli spor yaparsanız hem fiziksel olarak, hem ruhsal olarak, hem mental olarak, hem psikolojik olarak çok sağlıklı bir durumda olursunuz. Yani örneğin şöyle düşünün. Yani biz ne için gidip çalışıyoruz? Yani sabah kalkıyoruz da akşama kadar bir sürü envai çeşitlerde çalışıyoruz, emek veriyoruz, mücadele ediyoruz, koşturmacadır, şudur budur buna benzer bir sürü efor harcıyoruz. Yani bunun altındaki yatan temel etmen nedir? Burada tabii ki mutlu olmaktır. Oysa ki mutluluk yanı başımızda. Örneğin bir gün çok böyle streslisiniz, gerginsiniz, kızgınsınız, kırgınsınız, dargınsınız, küskünsünüz. Öyle bir psikolojiyi tahayyül edelim. E, gidin e, bir saat, bir buçuk saat bir spor yapın.
Yani o sporu yaptıktan sonra işte hani vücut, vücuda endorfin denen bir hormon gidiyor ve vücuda çok kan, beyne çok kan gittiği için evet.
Hem zararlı toksinleri dışarı atıyorsunuz, hem negatif enerjinizi atıyorsunuz.
Tabii hem toksinleri atıyorsunuz, negatif enerjilerinizi atıyorsunuz ve bir buçuk saatin sonunda vücut pamuk gibi olacak. Yani beyin resetlenecek. Sizin o hezeyanlarınız, o işte psikolojik olarak beyninizin üstünde baskı unsurları oluşturan o temel unsurların e, azaldığını göreceksiniz ve bunlardan da kurtulduğunu göreceksiniz. Çünkü sizin, yani biz sonuçta e, duygusal bir varlığız. Yani et, kan, sinir, e, duygudan e, ve bu şekilde var olmuş bir e, bireyiz. Bu anlamda e, elbette ki günlük e, yaşamımızda stres, işte gerginlik, kızgınlık, dargınlık, küskünlük gibi şeyler hayatımızda var. Yani özellikle bu teknolojinin de hayatımıza girmesiyle beraber hayatımızda gerçekten inanılmaz derecede bir durağanlık oluştu, hareketsizlik oluştu. Çünkü insan anatomik yapısı e, hareket edilmek üzere dizayn edilmiş. İnsan ne kadar hareket ederse o kadar sağlıklı olur. İnsan ne kadar hareket ederse o kadar mutlu olur. İnsan ne kadar hareket ederse o kadar yaşam kalitesi artar. Çünkü bizi yaradan e, Allah bizi hareket etmek üzere yaratmıştır. Bir insan bir hafta hareket etmesin ölür. Onun için mutlaka ama mutlaka hareketli bir yaşamı kendimize e, şiar edinelim. Onu bir yol haritası olarak belirleyelim ve sporu hayatımızın en önemli odak noktası haline getirelim. Aksi takdirde işte hem yaşam kalitemiz e, düşer, e, dolayısıyla ne iyi bir ebeveyn olabiliriz, ne iyi bir çalışan olabiliriz, ne iyi bir dost olabiliriz, ne iyi bir arkadaş olabiliriz. Çünkü sağlıklı değiliz. Yani sağlıklı olmayan bir bireyin e, topluma vereceği bir şey olmaz ki. Veyahut da kendi çocuklarına, kardeşlerine, ailesine, iş yerine vesaire. Ama burada yapılması gereken en önemli husus mutlaka ama mutlaka e, egzersiz yapmamız lazım. Bilinçli hocalar nezaretinde, altını kalın bir şekilde çizerek söylüyorum. Mutlaka ama mutlaka bilinçli antrenörler nezaretinde sağlıklı, programlı ve bilimsel çerçevede spor yaptığımız zaman bu sporun inanılmaz derecede konforunu göreceğiz. İnanılmaz derece faydasını göreceğiz. İnanılmaz derecedeki katkılarını göreceğiz. İnanılmaz derecedeki yaşam kalitemizi arttıran unsurları göreceğiz. Onun için mutlaka ama mutlaka doğru insanla doğru spor yapalım diyorum. Ee, Mustafa Hoca, son olarak bir mesajın var mı? Ve de eklemek istediğim bir şey var mı?
Yok, zaten siz söylediniz her şeyi. İnsanları düzenli ve bilinçli bir şekilde spor yapmaya davet ediyor.
Başarılar diliyoruz. Fatma, senin mesajın var mıdır?
Önünde bir şeyin var herhalde, notun var, onu aktaracaksın.
Evet, e, öncelikle e, şunu söylemek istiyorum. E, Sayın AK Parti İl Başkanı Mehmet İlham, İlhami Günbey'ine geçmiş olsun dileklerimi sunarım. Büyük bir kaza atlattılar. Umarım bir daha böyle bir durum yaşanmaz. E, e, çünkü başkanımızın gençliğe olan ve aynı zamanda spora olan ilgisi, alakasını çok değerli buluyorum. Ee, bizler bir başarıyı elde edebilmek için çok meşakkatli ve yoğun bir tempoda çalışmalar yapıyoruz. Akabininde acılar çekiyoruz. Başarı da öyle geliyor. Başarıyı anlamlandıran en önemli hususlardan biri İlhami Başkanımızın spora ve sporcuya verdiği değer. Bununla birlikte gençliğe örmüş olduğu ıı, önem çok kıymetlidir. Dolayısıyla İlhami Başkanımızın bu yaklaşımları gerek sporcular üzerinde gerekse gençlik üzerinde inanılmaz derecede pozitif yönde katkı sağlamaktadır. Şanlıurfa AK Parti İl Başkanımız Mehmet İlhami Günbey'i Başkanımız daha önce de meclis üyesiyken, Büyükşehir Başkan Vekili iken, Eyyubiye Belediye Başkanı iken her zaman bizleri arar, sorar, motive ederdi. Ee, başarımızla da sevinen bir yapısı vardı. Ee, bu da bizi gerçekten müsabakalarda performans anlamında inanılmaz e, katkıda sağlıyordu. Ee, Böyle spora ve sporcuya önem verebilir e, il başkanımız olduğu için ben çok mutluyum ve İlhami Başkanımız da spora, sporcuya ve gençlere vermiş olduğu önem ve katkıdan ve değerden dolayı teşekkür ederim. Aynı zamanda bu görevi İlhami Günbey Başkanıma, böyle değerli bir insanı e, il başkanı yapma e, şerefine nail eden e, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a buradan teşekkürlerimi sunarım.
Evet, gençlere son olarak ne söylemek istersin?
Gençlere şunu söylemek isterim. E, sporu bırakmayın, ben yapamam demeyin. E, emek ve e, yemek vermeden, emek vermeden yemek olmaz demişler. E, bence doğru söylemişler. O yüzden pes etmemenizi öneririm.
Evet değerli izleyiciler, bir programımızın sonuna geldik. Ee, vücut eski kickbox dünya şampiyonu ve vücut geliştirme milli takım antrenörü Mustafa Akaltun konuğumuzdu. Mustafa Hocam çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim öyle imkan verdiğiniz için.
Ee, kickbox Avrupa ve Dünya Kupası şampiyonu Fatma Nursev Akaltun konuğumuzdu. Fatma kızım hoş, e, çok teşekkür ederim. Evet değerli izleyiciler, bir programımızın sonuna geldik. Hafta haftaya başka bir konu, başka bir branşla buluşmak dileğiyle. Her şey gönlünüzce olsun. Esen kalın, hoşça kalın.